Arkadaşlar Bora Ünsal kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, dalış videosu çekeceğiz. Dalacağız, sonra yüzeceğiz. Size e, dalma yöntemleri, yüzme yöntemleri öğreteceğim. Bir sürü videomuz çok eğlenceli olacağına eminim. Önce kaç saniye batıyor onu deneyeceğiz. bir, iki, üç. Kaç saniye?
on saniye.
Evet. Şimdi size yüzme yöntemini öğreteceğim arkadaşlar. Önce şöyle sağ elinizi şuraya koyacaksınız. Gördüğünüz gibi böyle gideceksiniz. Anladınız mı? Bence anladım. Şimdi de e, suyun üzerinde nasıl yatıyorum onu öğreteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl baktım yorumlara yazın. Bu arada hiç yorum yazmıyorsunuz. Bakıyorum. Yorum yazın be. Arkadaşlar bu arada videonun başında söyleyeyim. Abone olun, like atıp özellikle bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi de e, sizlere suyun altında e, yat, yani oturacağım. Arkadaşlar olmadı, bir daha bakacağım.
Bunu nasıl yaptığını da anlat.
Arkadaşlar önce nefesinizi iyice veriyorsunuz. Şunu da çıkartayım, gözüm göz, gözükmesin.
Ki içinizdeki hava olduğu gibi boşalması lazım dışarı.
Mesela içinizde hava var diyelim. Bütün havayı boşaltacaksınız. Sonra dalacaksınız. Şöyle yapacaksınız. Oturmuş olacaksınız bana gibi.
Şimdi nefes al, içine hava doldur.
Şimdi de bakacağım arkadaşlar. İçime hava...
Ne, hava al, batamazsın zaten.
Evet. Arkadaşlar yüzme bilmeyenler için anlatıyorum. Yüzme bilmeyenler için önce e, derin bir nefes alacaksınız. Sonra da kendinizi bırakacaksınız.
Arkadaşlar ben bundan böyle beş dört beş yıl önce yüzme bilmiyordum. dört beş yıl önce. Ee, hava doldurup e, ağzıma bat, e, böyle suyun üzerine kalabiliyordum. Bunu siz de deneyin. Güzel bir yöntem. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bu arada e, size şu, şöyle göstereyim. E, biz burayı kapattırdık. Yani arkadaşlar nasıl video çekiyoruz, neden hiç kimsenin sesi gelmiyor diye so so soracaksınız. Çünkü biz bunu burayı komple kapattırdık. Hiç kimse gelmesin diye para verdik. Öyle video çekelim rahat. Bir videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanala abone olup like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz lan. Git git.